Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben SivasliKahin. on beş Ağustos YouTube Banko İddia tahminleriyle bugün yine sizin karşınızdayım dostlarım. Ee, bugün de yine çok güzel altı tane bahisimiz var arkadaşlar. Öncelikle bir dünden bahsedelim bir ufaktan. Antwerp maçımız geldi arkadaşlar. Antwerp kazanır demiştik. Antep maçında bir buçuk üst demiştik. Maalesef gelmedi o. Ama bakacak olursanız şuradan hemen gösterelim. Yani dört tane kaçan net pozisyon var. Çok fazla gol pozisyonu oldu. Özellikle Ankara Gücü çok net kaçırdı arkadaşlar bir tane pozisyon. E, yapacak bir şey yok. Antep'te baskılı oynamıştı. Gelmeyince gelmiyor arkadaşlar. Ümraniye Antalya karşılaşması. Eve sıfır buçuk üst vermiştim. Ee, yani bu maç için çok fazla şey söylemiştim daha doğrusu. Ben açıkçası bir kuponumda Ümraniye'yi bir buçuk alt aldım. E, sıfır buçuk üst aldığım kuponum da vardı. O da yattı maalesef ki. Ama yani bakacak olursanız da Ümraniye'nin de atması gereken bir e, pozisyonlar vardı kesinlikle. E, olmayınca da yine dediğimiz gibi olmuyor arkadaşlar yani. Bizim tahminlerimiz pozisyonlar anlamında gayet tutuyor aslında. Porto galibiyetini aldı. Alanya gol atar demiştim. Alanya üç üçlü bitirmeyi başardı. Beşiktaş üç sıfır öne geçmiş olsa da Roma maçı ilk yarı sıfır buçuk üst dedik, geldi arkadaşlar. İlk gol ilk yarıda çıktı. Spezia Empoli yine ilk yarıda çıktı arkadaşlar ve Real Madrid galibiyetini aldı. Bunlar da tuttu arkadaşlar. Yatan kaç karşılaşmamız var? Yatan iki tane karşılaşmamız var. Ankara Gücü ve Ümraniye karşılaşmaları. Onlar da Türkiye Ligi arkadaşlar. Zaten ne kadar hainlik dönüyorsa bizim ligimizde dönüyor vallahi. Ayın on beşine geçelim. Konyaspor Başakşehir karşılaşması arkadaşlar çok sıkıntı maç. Hepiniz biliyorsunuz, anlatma yani sıfırdan anlatmama gerek olduğunu düşünmüyorum. Arkadaşlar Konya'ya bir buçuk alt verdim. Ee, ama e, kuponuma ekleyeceğim bir karşılaşma değildir. Belirtmek istiyorum bunu sizlere. Sıkıntılı bir maçtır. Hemen bir interneti kontrol edip geliyorum arkadaşlar. Ben videoyu durdurdum, anında başladı. Açıldı yani. Arkadaşlar oranlara bakacak olursak Başakşehir favori gösterilmiş ki benim favorim de Başakşehir'dir zaten. Ama buradan bakacak olursanız e, sizlere ev sahibi buçuk altı öneriyorum ama maç önü almayın arkadaşlar. Bir izleyin takımlar nasıl oynuyor. İzleyin onu, o şekilde almanızı sizlere tavsiye ederim. Benim tavsiyem bu yöndedir. İlk gol iki alabilirsiniz. Ekstradan onu da paylaşmak istiyorum sizinle. Karşılıklı gol vardı, alınır mı alınır ama Konya bana güven vermiyor arkadaşlar açıkçası. Belirtmiş olayım onu da sizlere. İkinci maçımız Napoli karşılaşması. Arkadaşlar ilk yarı gol dedim geçtim. bir kaç oranı var? bir yirmi iki oranı var arkadaşlar. Kesinlikle gelmesini bekliyorum. Son maçı Napoli'nin sıfır sıfır bitti bakacak olursanız Espanyol'la. Ee, bu karşılaş pardon arkadaşlar, kafam karıştı. Ee, evet, Espanyol'la sıfır sıfır bitirdi. Ee, hazırlık maçıydı. Dolayısıyla ben açıkçası bu maçta e, güzel bir başlangıç yapmasını bekliyorum Napoli'nin. E, ilk yarıdan baskılı başlamasını bekliyorum Verona karşısında. Atletico Madrid Getafe karşılaşması. Maç sonucu iki dedim geçtim arkadaşlar. bir yetmiş oranı var. Kesinlikle değerlendirin. Güzel kombinlenir bu maçta. Onu da belirtmek istiyorum sizlere. Maç sonucu iki dört buçuk alt şeklinde alabilirsiniz diyeceğim. Oranı daha da düşüyor. Saçmalığa bakar mısınız? Maç sonucu ikinin oranı bir yetmiş. Maç sonucu iki dört buçuk altın oranı bir altmış iki. Millet niye dört buçuk altın riskine girsin bir daha? İnanılmaz yani. Arkadaşlar bahislerimi gol vardan oynuyorum. Bunu da tekrardan eklemiş olayım. Hepiniz biliyorsunuz zaten ama ben yine de bahsedeyim. Fenerbahçe de bu maçı kazanacaktır arkadaşlar. Ee, <clears throat> ilk maçta berabere kaldılar Ümraniye ile üç üç. Ama bu maçta artık e, Kasımpaşa'yı darmaduman edecektir Fenerbahçe. Onu da e, şöyle e, bahislendirmek istiyorum açıkçası. Maç sonucu iki, iki buçuk üst. Yüksek oranı var arkadaşlar. Bence kesinlikle değerlendirmeye değer olacaktır. Kasımpaşa'dan da gol bekliyorum. Daha doğrusu pozisyonlara gireceklerdir ama atıp atmamaları soru işaretidir özellikle Kasımpaşa'nın. Ama Fenerbahçe burada en az iki tane gol bulmasını bekliyorum. Deplasman bir buçuk üstünü de değerlendirebilirsiniz. Hatta iki buçuk üstünü dahi alabilirsiniz. Oranı çok iyi yani, öyle söyleyeyim. Denemeye değer yani, şu üç orana de-, denemeye değecektir arkadaşlar ki gol var da bunun oranı üç altmış üç yetmiş minimum. Onu da belirtmiş olayım. Bu maç tam bir korner maçıdır. Onu da söylemiş olayım sizlere ama korner için izleyin arkadaşlar. Liverpool Crystal Palace karşılaşması asla canlı, canlıdan gireceğim bir maç. Asla maç önü girmeyeceğim bir maç. Bu maç Liverpool'un parçalaması lazım. dört beş atması lazım en az. Ee, bu şekilde düşünüyorum. Ama dediğim gibi maç önü almam. Çünkü Liverpool'a da hiçbir şekilde güvenmiyorum. Ee, Fulham karşısında dahi beraberliği zar zor yakalamış bir e, Liverpool izledik. İlk yarısı çok etkisizdi. Bu maçta da yine talihsizlikler olabilir. Bu maçta olacak gözüm arkadaşlar. Dolayısıyla canlıdan gireceğim ben bu karşılaşmaya. Sizlere de o şekilde tavsiye ederim. Real Betis Elche karşılaşması son maçımız arkadaşlar. Bu maç için de söyleyecek çok bir şeyim yok. Çünkü Elche kötü bir ekip arkadaşlar ve Real Betis Şampiyonlar Ligi e, Şampiyonlar Ligi'ne kalmaya en büyük adaylardan bir ekiptir. Onu da belirtmiş olayım. İlk dörde bakın, rahat bir şekilde girmesini beklediğim bir ekiptir. E, dolayısıyla Elche'nin de burada hiçbir şansı olduğunu düşünmüyorum. Oranını tekrardan göstereyim. bir otuz iki oranı var. Bunun oranını yükseltebilirsiniz. dört buçuk alt ekleyerek yanına bir kırk dört erişebilirsiniz. E, bugünlük benden bu kadar dostlarım. Yeni kanalımıza geçtik bildiğiniz gibi. E, video, videoyu beğenilerinizi, yorumlarınızı eksik etmeyin lütfen. Destek olmayı lütfen bırakmayın. Ee, tabii ki de videoyu beğeniyorsanız beğeni atın. Yani benim düşüncelerim bunlar. Yorumlarda sizlerle bunları tartışabiliriz. Her zaman yaptığımız gibi, yazan olursa tabii. Abone olmayı lütfen unutmayalım. Yarın tekrardan görüşmek üzere. Herkese bol şanslar diliyorum. Görüşürüz. Bay bay.